Nedim Şener: Kılıçdaroğlu devletin kapısını FETÖ'cülere açacak. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu, kendinden önceki Genel Başkan Deniz Baykal'a ve partisinde milletvekilliği yapmış kişilere kumpas kuran, Fethullahçı terör örgütü mensuplarını çok memnun eden, tuhaf, tuhaf olduğu kadar Türkiye için çok tehlikeli bir açıklama yaptı. 15 Temmuz'dan sonra kanun hükmünde kararnamelerle devlet memurluğundan çıkartılan 125.678 kişi arasında göreve iade kararı verilen 14.455 kişi yerine herkesin görevlerine döneceğinin işaretini verdi. CHP iktidarıyla tekrar devlete yerleşme umudu doğan firari FETÖ mensupları sevinçlerini gizleyemedi. Bir kesimse oldukça sessizdi. AKP'li Bülent Arınç KHK faciadır dediğinde yeri göğü inleten FETÖ kumpaslarıyla hapislere girmiş olan CHP milletvekilleri, her fırsatta FETÖ'ye karşı olduğunu söyleyen parti teşkilatı, üyeleri, tabanı ve yandaş gazetecileri ise bu kez suskun. Neyse, konu FETÖ olunca benim için Bülent Arınç'la Kılıçdaroğlu arasında fark yoktur. Sözümü ona da söyledim, buna da söyleyeceğim. Hata değil, parti politikası. CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu geçen hafta Çorum ziyareti sırasında tam olarak şunları söyledi. Geçen özel harekata çalışan bir polis Ankara Mamak'ta karşılaştık. Beni kanun hükmünde kararname ile attılar. Gittim savcılığa, savcı takipsizlik verdi. Mahkemede hiçbir zaman yargılanmadım ve mahkum edilmedim. Beni görevime vermeleri lazım. Hayır efendim, seni göreve geri vermeyiz. Niye vermiyorsun? Sözüm söz, bütün bu adaletsizlikleri düzelteceğim. O kanun hükmünde kararnamelerle görevden alınan, işine son verilen, ekmeği elinden alınan herkesi görevine iade edeceğim. Yeter ki teröre bulaşmasın. Benzer sözleri daha önce yardımcısı Gülizar Biçer Karaca'yla milletvekili Sezgin Tanrıkulu'ndan duyunca düzeltilebilir hatalı açıklamalar olarak değerlendirmiştim. Ama Kılıçdaroğlu'nun hiçbir ayrım yapmadan o kanun hükmünde kararnamelerle görevden alınan, işine son verilen, ekmeği elinden alınan herkesi görevine iade edeceğim sözleri bunun son derece yanlış ve Türkiye açısından çok tehlikeli bir parti politikası olduğunu gösteriyor. FETÖ'nün yanında hizalandı. FETÖ'nün Deniz Baykal'ı kaset komplosuyla devirmesinden sonra CHP'de FETÖ'cüleri ağırlamaya başlayan ve FETÖ'cü danışmanlarla çalışan Kılıçdaroğlu, 17-25 Aralık 2013 operasyonlarından sonra FETÖ'nün yanına hizalandı. CHP'lileri FETÖ'nün el konulan gazete, televizyon ve bankasının önüne yolladı, yetmedi kendisi de gitti. Televizyonlarına çıkıp hükümeti tehdit etti. 15 Temmuz gecesi Bakırköy Belediye Başkanlığı'nın evinde saklanmasını insani korku olarak yorumlasam da darbe girişimi sonrası da FETÖ'cülerin işine yarayacak ne kadar yalan yanlış konu varsa ortaya atmaktan çekinmedi. FETÖ'cülerin darbeden sonra ortaya attığı tiyatro, senaryo, kontrollü darbe yalanlarını piyasaya sürdü, hatta rapor hazırlattı.
Kontrollü darbe yalanının altını doldurmak için FETÖ'cülerin Adil Öksüz MİT elemanı yalanını kamuoyuna taşıdı. 4 bakan, 120 milletvekili ByLock'çu yalanını belgeleyemedi. Şimdi de sıra KHK ile devlet memurluğundan çıkartılanları görevlerine iade etme sözü vermeye geldi. Kimler iade edilecek? Herkesi görevine iade edeceğini söylerken yeter ki teröre bulaşmamış olsun şerhi düşmüş. Ya ne dediğini bilmiyor ya FETÖ'yü. Mesela eline silah almamış, adam öldürmemiş, bomba atmamış ama Ergenekon ve Balyoz gibi kumpas davalarını yürütmüş hakim ve savcılar geri dönecek mi? Ya TSK'daki FETÖ'cülerin mahrem imamlığını yapmış öğretmenler, akademisyenler. Hakkındaki soruşturmada takipsizlik kararı verilmiş olan ve 2020 Yüksek Askeri Şurası'nda önce generalliğe terfi ettiren, sonra da Kara Kuvvetleri İstihbarat Başkanlığı'na atanan, ankesörlü hat operasyonunda tekrar yakalanınca FETÖ'cü olduğuna itiraf eden Serdar Atasoy'u iade edecek mi? İade talebi reddedilen 50 bin kişi mahkeme kararıyla FETÖ'cü. Oysa kamu görevinden çıkartılan 125.678 kişi arasından haksızlığa uğradığı belirlenen 14.455 kişinin hakkını arayacağına terörist FETÖ mensuplarına umut dağıtıyor. İyi niyetle yorumlarsam Kılıçdaroğlu'nun durumu tam bir bilgisizlik örneği. Ne FETÖ'yü tanıyor ne OHAL komisyonu çalışmalarını. Komisyon kararlarına karşı mahkeme yolu açık. Ayrıca Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi OHAL Komisyonu'nun iç hukuk yollarından biri olduğunu kabul etti. Avrupa Konseyi de yaptığı incelemede komisyonun açık ve şeffaf bir sistem kurduğunu belirledi. Komisyon kişiler hakkındaki incelemeyi 20 kurumdan 106 başlıkta aldığı bilgilerle yapıyor. Görevi iade talebi reddedilse bile mahkeme yolu açık. 42 bin kişi de soruşturma ve kovuşturmada. Öte yandan göreve iade talebi reddedilen 102.428 kişiden yaklaşık 50 bini hakkında mahkemeler tarafından verilmiş mahkumiyet kararları bulunuyor. Yani yaklaşık %50'si mahkeme kararıyla FETÖ'cü. 42.650 kişi hakkında da adli soruşturma ve kovuşturma devam ediyor. Yani konu Kılıçdaroğlu'nun verdiği tek bir örnekte olduğu gibi savcılıklardan takipsizlik kararı almış mağdurlardan ibaret değil. Karşımızda millete ve devlete ihanet etmiş bir terör örgütü var. Ve Kılıçdaroğlu tıpkı Kobani bahanesiyle insanların ölümüne sebep olan HDP'li Demirtaş'a olduğu gibi 251 insanımızı şehit eden FETÖ terör örgütüne sahip çıkıyor. FETÖ'nün devletten temizliği gibi devlete geri döndürülme fikri bir beka sorunudur. Ve 15 Temmuz'da darbecileri püskürttüğü gibi Türk milleti bununla da mücadele edecektir. Nedim Şener.
Mehmet Metiner. Tahammülsüzlüğün ve ilkesizliğin bu kadarına da pes. Siyasetçiyseniz her türlü tepkiye açıksınız demektir. Kamuoyu karşısında yani ekranlarda görüşlerinizi paylaşıyorsanız hakeza. Her birimiz gittiğimiz yerlerde çeşitli tepkilerle karşılaşıyoruz. Aşırı sevgi gösterilerinin yanı sıra karşılaştığımız olumsuz tepkiler bu işin doğasında var. Şiddet ve galis küfür, hakaret içermeyen tepkiler tolere edilmesi gereken tepkilerdir. Zaman zaman her birimizin karşılaştığı nahoş olaylar olabiliyor. İnsanlar hayatlarının bir evrelerinde tepki koyarlar. Sonra kendileri tepki konulan kişi olurlar. Tepki koyarken de tepkiye maruz kalırken de gözetilmesi gereken bir ahlaki ve insani duruş olmalı elbette. Nedir o? Asla küfür edilmemeli. Zinhar hakaret boyutuna taşınan söz ve davranışlar olmamalı. En önemlisi de şiddetle buluşan fiillerden kaçınılmalı. Bunun dışındaki tepkilerin tümü baş göz üstüne. Demokratik toplumlarda barışçıl, ahlaki ve insani olmak koşuluyla her türlü tepki normal kabul edilir. Bazen tepkiler neyi nerede yanlış yaptığımızı bize göstermesi bakımından uyarıcı nitelik taşırlar. Veya sert eleştiriler aynı işlevi görürler. Konulan tepkinin veya söylenen sözlerin doğruluğu yanlışlığı üzerinden bir hükümde bulunmuyorum. O bahsi diğerdir. Ama sert tepki veya eleştiriler karşısında durup düşünmek sanırım hepimize kazandırır. Kendi algımızı veya duruşumuzu gözden geçirmek yerine salt konulan tepkilere odaklanırsak her halükarda kendimizi haklı, başkalarını da haksız olmakla suçlayan bir fikri sabit ekseninde kendimizi kapatmış oluruz. Tepkilerin biçimi ve eleştirinin tonu ne kadar sert ve yanlış olursa olsun buna muhatap olan bizlerin kendisine dönüp düşünmesi gerektiğine inananlardanım. Belli ki sadece bir kesimin hoşuna gidecek laflar ederken, bilerek veya bilmeyerek başka kesimlerin onurunu veya kutsalını rencide edecek söz ve davranışlarda bulunuyoruz. Veya o kesimlerde böyle bir algının oluşmasına farkında olmadan katkı sağlıyoruz. Her birimizin tam da bu noktada dönüp kendisine bakmasında yarar olduğu kanaatindeyim. Şimdi geliyorum Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na başörtülü bir hanımın sokakta gösterdiği tepkiye ve o tepkiden sonra o hanımefendiye yapılan tepkilerin biçimine. Ortada bir küfür var mı? Yok. Hakaret var mı? Yok. Şiddetle buluşan bir fiil var mı? Yok. Kılıçdaroğlu'nun bebek aracındaki evladına dokunmak istemesine yönelik bir tepki biçimi var. Belli ki Kılıçdaroğlu'na fena halde kin bellemiş. Kendi adıma keşke diyorum o sözleri o üslupla sarf etmeseydi diyorum. Yürü yürü biçimindeki o üslup bence de şık bir tepki biçimi değildi. Kılıçdaroğlu'nun verdiği tepki düşen suratına rağmen olumsuz değildi. Her siyasetçinin başına farklı şekillerde gelebilecek bir olay nedense köpürtüldü. Sapla samanı birbirinden ayırt ederek konuşmak yerine kraldan çok kralcılık yapma yarışına girenler olayı olmadık mecralara taşıdılar. O hanımefendiye televizyon ekranlarında yapılan saygısız ve dengesiz sözleri gördükçe siyasi yalakalık ötesi kötücül bir durumla karşı karşıya olduğumuzu fark ettim.
Kadının şahsına yönelik kem sözler elbette sahiplerine aittir. Herkes içindekini dışa vurur. Devletin kadının evladını elinden alıp büyütmesini salık verecek bir akıl da neyin nesidir Allah aşkına? Bu kelimenin tam anlamıyla bir kişilik katlidir. Dahası linç kültürüdür. Tahammülsüzlüklerini bu kerteye vardıranlar veya tahammül katsayıları bu düzeyde olanlar nedense başkalarına tahammül dersi vermeye kalkıyorlar bir de. Kutuplaşmanın önüne geçmeyi önerirler ama bir bardak suda koparttıkları fırtınayla kutuplaştırmayı çatışmaya dönüştürürler nedense. Yeter ki işin ucu kendilerine bir biçimde dokunsun. O hanımefendinin AK Parti ile iltisakı üzerinden yapılan müptezel yorumlara girmek dahi istemiyorum. Mesela aynı tepki daha ölçüsüz ve sert biçimde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın şahsına yapılmış olsaydı, bu beyler ve bayanlar kendi ekranlarında o tarz bir tepki koyarlar mıydı? Ne gezer. Tam tersine zil takıp oynarlardı. Öylesine akla ziyan yorumlar yaparlardı ki hepimiz şaşar kalırdık. Mesela şöyle derlerdi. Vatandaş artık seni ve iktidarını istemiyor, meşruiyetini kaybettin, sokakta yürüyemez hale geldin, derhal erken seçime git, vatandaştan iktidarın için onay iste, yoksa gayrimeşru bir iktidarın sahibi olmayı sürdürürsün. Diyeceğim o ki hem o hanımefendinin kişiliğine yönelik linç kültürü hem de bu ilkesiz tavır siyaset ve medya adına fazlasıyla üzücü bir durumla karşı karşıya olduğumuzu gösteriyor. Tahammülsüzlüğün ve ilkesizliğin bu kadarını kendisine yakıştırabilenlerin evvelemirde kendilerine çeki düzen vermeleri gerekmez mi? Sokaktaki bir anlık tepkiye duyulan bu tarz bir tepki biçiminin çok daha tehlikeli ve kötücül olduğunu görmemiz gerekir asıl. Lütfen iki şeye hep birlikte dikkat edelim. Birbirimize tepki koyarken onur kırıcı davranmamak ve tepkiye tepki koyarken de konumumuza yakışır tahammül ve insaf sınırlarının içinde kalmak. Size yapılana ölçüsüzce karşı çıkmanız, başkasına yapılana da ölçüsüzce arka çıkmanız sizi siyaseten de ahlaken de sorunlu kılar bilesiniz. Mehmet Metiner.